Palme Yayınları Türkiye Geneli Deneme Sınavı TYT Matematik Soru 1. Doruk, Erva ve Dilan pizzacıya giderek aynı büyüklükte birer tane pizza sipariş etmiştir. Pizzalar aşağıdaki gibi 4 eş parçaya bölünmüş olarak masaya getirilmiştir. Pizza dilimlerinin büyük olduğunu düşünen Erva, tabağındaki pizzanın her bir dilimini 3 eş parçaya, Dilan ise tabağındaki pizzanın her bir dilimini 2 eş parçaya bölmüştür. Yemek sonunda tabaklarındaki pizzaların Doruk 3 dilimini, Erva 7 dilimini ve Dilan 5 dilimini yemiştir. Buna göre başlangıçta gelen 3 pizzanın kaçta kaçı yenmemiştir? A 23/72, B 25/72, C 25/24, D 29/25, E 3/4. Doğru cevap B şıkkı 25/72. Soru 2. 9'a bölünebilen 3 basamaklı doğal sayılardan aynı zamanda 3'e bölünebilen rakamları farklı en büyük sayı A. 3'e bölünebilen 3 basamaklı doğal sayılardan aynı zamanda 9'a bölünebilen rakamları farklı en küçük sayı B olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? A 912, B 873, C 724, D 378, E 212. Doğru cevap B 873. Soru 3. Bir kutunun içinde üzerinde farklı tam sayıların yazılı olduğu 10 kart vardır. Kutunun içindeki tam sayılar okunmakta. 67, eksi 9, 0, 3, 7, eksi 15, eksi 5, eksi 47, 32, eksi 21. Ceren ile Anıl kutudan rastgele dörder kart alıyor. Ceren en küçük ve en büyük negatif tam sayıların yazılı olduğu kartlar ile pozitif tam sayıların yazılı olduğu iki kartı, Anıl ise en küçük ve en büyük pozitif tam sayıların yazılı olduğu kartlar ile negatif tam sayıların yazılı olduğu iki kartı alıyor. Buna göre geriye kalan iki kart aşağıdakilerden hangisi olabilir? A 0'a eksi 9, B 0'a eksi 47, C 0'a eksi 5, D eksi 9 eksi 15, E eksi 15 eksi 21. Soru 4. 17 ile 33 arasındaki asal sayıların toplamı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A bir asal sayıdır. B bir tek sayıdır. C 17'nin bir katıdır. D 7'nin bir katıdır. E 42'nin bir katıdır. Doğru cevap C 17'nin 1 katıdır. 5. soru. X çarpı Y çarpı Z eşittir 3 olduğuna göre aç parantez x artı kesir 6 bölü y çarpı z kesir sonu parantezi kapat çarpı aç parantez y artı kesir 5 bölü x çarpı z kesir sonu parantezi kapat çarpı aç parantez z artı kesir 3 bölü x çarpı y kesir sonu parantezi kapat işleminin sonucu kaçtır? A20, B24, C32, D36, E48. Doğru cevap E 48. Bu arada üçüncü sorunun cevabı okunmadı sanırım. Onun cevabını sizlerle paylaşıyorum. Üçüncü sorunun cevabı A 0'a eksi 9. Altıncı soru. A eşittir aç küme parantezi x elemanıdır R öyle ki x kare artı ax artı b eşittir 0. A virgül B elemanıdır tam sayı küme parantezini kapat kümesi tanımlanıyor. 1 eksi karekök 2 elemanıdır A olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? A eksi 3, B eksi 2, C eksi 1, D 0, E 3. Doğru cevap A eksi 3. Soru 7. Bir tam sayının küpü olarak yazılabilen sayılara tam küp sayılar adı verilir. Örneğin 8, 27, 64 tam küp sayılardır. A ve B tam küp sayılar ise aşağıdakilerden hangisi tam küp olmak zorunda değildir? A 8A, B A çarpı B, C A çarpı B artı 125, D eksi B, E A artı B parantez içinde üzeri 6. Doğru cevap C A çarpı B artı 125. 8. soru. A küçüktür 0 küçüktür B küçüktür C olmak üzere ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Birincisi A artı B artı C büyüktür 0. İkincisi A bölü C küçüktür B bölü C. Üçüncüsü A eksi aç parantez B artı C kapa parantez küçüktür 0. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? A yalnız 1, B yalnız 2, C yalnız 3, D 1, 2 ve 3, E 1 ve 3. Doğru cevap D 2 ve 3. Soru 9. M ve N sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçek sayıdır. X kare artı aç parantez m artı 4, m artı 4 kapa parantez çarpı x artı 4 çarpı aç parantez n eksi m kapa parantez eşittir 0. Denkleminin köklerinden biri m eksi n sayısıdır. Buna göre n bölü m oranı kaçtır? A 1 bölü 2, B 2, C 5 bölü 2, D 3, E 4. Doğru cevap B 2. Soru 9. P aç parantez x artı 2 kapa parantez eşittir 3x küp eksi 5x kare artı 3 polinomu veriliyor. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? A eksi 9, B eksi 7, C eksi 5, D eksi 1, E 6. Doğru cevap C eksi 5. Soru 10. Bir otobüste ayakta duranlar koltukta oturanlardan 23 kişi fazladır. Oturanlardan 12 kişi inince ayaktakilerin bir kısmı inenlerin yerine oturmuş ve ayakta 44 kişi kalmıştır. Otobüste ilk durumdaki toplam yolcu sayısı kaçtır? A 102, B 89, C 84, D 66, E 63. Doğru cevap B 89. Soru 11. 48 kişilik bir sınıfta tenis veya futbol oynayanlar veya oynamayanlar vardır. Bu sporlardan en fazla birini yapanların sayısı 38'dir. Sadece tenis oynayan ve hiçbir sporu yapmayan öğrencilerin sayısı 21 olduğuna göre bu sınıfta futbol oynayan öğrencilerin sayısı kaçtır? A 13, B 17, C 25, D 27, E 29. Doğru cevap D 27. Soru 12. Matematik öğretmeni Kerem Bey mirasını eşi, 5 çocuğu ve matematik köyüne aşağıdaki tablodaki gibi paylaştırmıştır. Eşine mirasın %20'si, 5 çocuğuna toplam olarak %x'i, matematik köyüne de %y'si şeklinde ifade edilmiştir. Çocuklarına düşen pay her bir çocuğa eşit olarak verilecektir. Bir çocuğun payı matematik köyüne ayrılan paydan %40 fazladır. Buna göre Kerem Bey'in 600 bin liralık mirasından matematik köyüne kaç bin lira kalmıştır? A20, B30, C40, D50, E60. Doğru cevap E60. Soru 13. 2 litrelik bir süt şişesi dolu iken tartıldığında 2380 gram geliyor. Şişedeki sütün 500 mililitrelik kısmı kullanıldıktan sonra şişe tartıldığında 1890 gram gelmektedir. Buna göre bu şişedeki sütün 1 litresi kaç gram gelmektedir? A 940, B 960, C 980, D 1000, E 1020. Doğru cevap C 980. Soru 14. Bir makarna paketinin üzerinde A eksi artı %4 çarpı A gram yazılmıştır. Örnek 100 gram yazan bir paketteki makarna 4 grama kadar eksik ya da fazla olabilir demektir. Buna göre bu ifadenin matematiksel karşılığı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Aç mutlak değer x eksi 50 kapı mutlak değer küçük eşittir 2. B. Aç mutlak değer x eksi 50 kapı mutlak değer küçük eşittir 4. C. Aç mutlak değer 3x eksi 150 kapı mutlak değer küçük eşittir 9. D. Aç mutlak değer x eksi 100 kapı mutlak değer küçük eşittir 6. E. Aç mutlak değer x eksi 100 kapı mutlak değer küçük eşittir 2. Doğru cevap A. Aç mutlak değer x eksi 50 kapı mutlak değer küçük eşittir 2. Soru 15. Her birinde 20 kilogramlık tuzlu su bulunan 9 kaptan birincisinin tuz oranı %1, ikincisinin %2, dokuzuncusunun da nokta nokta nokta, dokuzuncusunun da %9'dur. Kaplardaki karışımlar farklı bir kaba boşaltıldığında oluşan yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? A4, B5, C6, D7, E8. Doğru cevap B5. Soru 16. Anıl, Çağrı, Serdar ve Gökhan farklı yaşlardaki 4 kişidir. Serdar'ın yaşı diğer üçünün yaşlarının aritmetik ortalamasına eşittir. Dördünün yaşlarının aritmetik ortalaması 18'dir. Herhangi iki kişi arasındaki yaş farkı en çok 12 olabilir. Yukarıdaki bilgilere göre Gökhan'ın yaşı en çok kaçtır? A21, B23, C25, D27, E30. Doğru cevap C25. Soru 17. 9 sayıdan oluşan bir sayı dizisinin modu A, B, C ve bu 9 sayının aritmetik ortalaması 24'tür. Bu sayılardan 3'ü 2A artı 3, 2B eksi 4, 2C artı 1 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? A 48, B 50, C 52, D 54, E 56. Doğru cevap D 54. Test bitmiştir. Test bitmiştir. Başarılar dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar. Sağlıkla evde kalın.